AK Parti Alanya Gençlik Kolları altıncı Olağan Kongresi yapıldı. Tek liste halinde gerçekleşen kongrede AK Parti Alanya Gençlik Kolları Başkanı Cemal Yeniacun yeniden seçildi. Atatürk Kapalı Spor Salonu'nda koronavirüs tedbirleri kapsamında saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan kongrede divan üyelerinin seçilmesinin ardından AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın videolu mesajı izletildi. AK Parti Genel Merkezi Gençlik Kolları Başkanı Ahmet Büyükgümüş ve Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun kongre için gönderdiği yazılı mesajlar okundu.
Aynı yolda yürümekten gurur duyduğumu bilhassa belirtmek istiyorum. Bugün sürdürdüğümüz aziz milletimizin
Mesajların ardından AK Parti Alanya altıncı Olağan Gençlik Kongresi açılış konuşması Başkan Cemal Yeniacun tarafından yapılan konuşmada Alanya'nın gençlik kolları yönetiminin adeta parti okulu olduğunu ifade etti.
Bir borç bilirim. Alanya AK Gençlik bir okuldur. Bir ilçe başkanı, beş ana kademe yönetim kurulu üyesi, bir belediye meclis üyesi, bir bakan danışmanı, beş ana kademe mahalle başkanı çıkarmış çok büyük bir okuldur.
Kongrede söz alan Alanya İlçe Başkanı Mustafa Toklu, Antalya Gençlik Kolları Başkanı Ali Bayram Doğan, AK Parti İl Başkanı İbrahim Ethem Taş, Genel Merkez Üyesi Teşkilatları Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Furkan Levendoğlu ve Antalya Milletvekili Üyesi Mustafa Köse de partililere hitaben birer konuşma yapıp gençlik öneminden bahsetti.
Ha. Tayyip de dedi otuz dört yaşında İstanbul İl Başkanı olmuş dedi. O zaman olur mu efendim dedim. Olur olur, çok güzel olmuş dedi. Hayırlı
Tek listeyle yapılan kongrede Yeni Acun, Gençlik Kolları Başkanlığı'na yeniden seçilerek güven tazeledi. Yeni Acun'un kırk altı kişiden oluşan listesinden otuz isim ilk defa yönetimde yer aldı.
Cumhuriyet Bayramı'nı düzenlediğimiz etkinliklerle kutladık.
Kongre sonunda Yeni Acun'un başkanlık beratı AK Parti Gençlik Kolları Genel Merkez Üyesi Teşkilatları Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Furkan Levendoğlu tarafından verildi. Kongrede Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Şahin, Milliyetçi Hareket Partisi Alanya İlçe Başkanı Mustafa Türkdoğan, AK Parti Alanya İlçe Başkanı Mustafa Toklu, Antalya Gençlik Kolları İl Başkanı Ali Bayram Doğan, Gençlik Kolları Genel Merkez Üyesi Teşkilatları Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Furkan Levendoğlu, AK Parti İl Başkanı İbrahim Ethem Taş, Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, AK Parti Antalya Milletvekilleri Mustafa Köse, Tuğba Vural Çokal, Kemal Çelik de kongreye katıldı.
Çekiyoruz.